Animasyon benim iyi olduğum bir konu. Aslında üç boyutlu çok fazla animasyon yaptım. Ama son zamanlarda iki boyutlu animasyonlar daha fazla revaçta. Çünkü Among Us animasyonları çok fazla tutuyor. Ve ben de bu animasyonları izlemeyi çok seviyorum. Bu arada harika bir Among Us ürünü aldım arkadaşlar. İşte böyle ışıklı ışıklı bir şey arkadaşlar. Bunu arkadaki duvara asacağım. Yani videolarda falan artık sık sık görebilirsiniz. Bu arada bildiğiniz üzere Among Us o kadar fazla tuttu ki artık serverları kaldırmaz oldu. Sürekli serverlar dolu diyor ve hiçbir oyuna giremiyorum. Buradan Among Us yetkililerine sesleniyorum. Lütfen şu server olayını çözün. Oyunlara girebilelim. Neyse, bu videonun ilkini çekmiştim arkadaşlar. Among Us animasyonlarını izliyorum videosunu sağ üst köşeden gidip izleyebilirsiniz. Bugün bu videonun ikincisini çekeceğiz. Şimdi yeni Among Us animasyonlarını izleyeceğiz. Bakalım bu sefer Oğuz bizim için nasıl animasyonlar hazırlamış. Hadi başlayalım. Bakalım nasıl bir animasyon olmuş. Evet, arkadaşımız bağlandı şu anda. Ve imposter yazıyor. Sahtekar. O diğer arkadaşını da gördü. Diğer arkadaşı da imposter. Çok mutlu imposter <laughs> olduğu için bu arada. Ben imposter olduğum zaman hiç mutlu olmuyorum. Tam tersi arkadaşlar. Strese giriyorum yalan söyleyeceğim için. Birbirlerine bir şeyler gösteriyorlar. Birlikte çöp görevi yapıyorlar. Sarı ve pembe. <gasps> Bir dakika. Sarı bıçağını çıkardı. Pembeyi öldürecekti ama niye öldürmedi? Aa, bir dakika. Pembe bir muz veriyor sarıya. Sarı aşık oluyor. Allah'ım. Oha, kendi kalbini yedi arkadaşlar. Evet, yine kart görevi. İğrenç şu kart görevi olmasa var ya. Oba. Çiçeğini kesti. Yaprağını kesti, yaprağını. <laughs> Burada bir şey yok ya, hadi şöyle gidelim. Evet, gri arkada birilerini gebertiyor. Sarı da belli etmemeye çalışıyor. Kırmızıyla maviyi birleştirmeye çalışıyor. Gerizekalı. Vent'ten geldi, görmedi mi? Ben mi yanlış gördüm? O sarı bayağı aşık oldu arkadaşlar. Oo. Gri pembeyi öldürmeye geldi.
Aşık olduğu kızı kurtarması lazım. Öldürme beni. Oha, ne ara silah çıkardı. Bıçaktı daha demin. Hayır. Allah, sarı öldü. Green'in hiç umurunda değil. <laughs> Ana. Oba. Sarı griyi öldürdü. Aşkı için yaptı. Ne? Pembeye bak sen. Bak bak bak. İşte diyor o şerefsiz diyor. Bak bıraktılar onu. Vay be. Bu adam senin için vurulmadı mı be? Senin önüne atlayıp senin hayatını kurtarmadı mı be? Bu kadar görevleri bak öğretmiş, bak gösteriyor. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Yazık be. Sarı gitti. Sarı hareket çekiyor. Pembe kızdı, şaşkın. Oba! Şimdi seni kim kurtaracak hareketiymiş arkadaşlar. Çünkü üçüncü bir imposter varmış. İşte. Her zaman iki imposter olmayabilir. Üçe kadar çıkıyor çünkü biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, geldik ikinci animasyonumuza. Bakalım bu nasıl bir aşk animasyonu, izleyelim. Bütün herkes uyuyor. Oba. Imposter yazdı. Gri, turuncu, baya yakın arkadaşlar. Ama turuncunun çocuğuyla oynuyor. Neden? Çünkü annesine aşık değil mi? Bir dakika. Aa, diğer imposter geldi. Al diyor bu bıçağı. Lazım olur. Al emaneti. Evet. Mavi yine kart görevinde. Allah kahretsin şu kart görevini. Ben yapamam diyor. Yapacaksın diyor. Yapma yapma dostum ya. Yapmayalım falan diyor ama çıkardı o da bıçağı. Çünkü imposter onlar. Evet, maviyi öldürdüler. Turuncu da görev yapmaya çalışıyor. Aa, beyaz indirdiler.
Oba, o neymiş öyle? Oha, o nasıl bir hareketmiş? Thanos'un eldiveniyle gelip öldürdü. Gri hiç mutlu değil. Birilerini öldürüyor ama öldürmek istemiyor. Ve turuncuya aşık olmuş. Aa, çocuğu da bak. Onu seviyor. Evet, alarmlar çaldı, bakalım ne olacak? Toplaşacaklar mı? Aa, şey görevi bu. Masum mu değil mi diye çıkıyor ya. Mad Bey'de onu yaptı galiba, evet. Tabii ki ortaya çıkınca çok üzüldü. Aşkını kaybettiği için. Normal, çok normal bir şey. Bak turuncuya bak. Ağlayarak arkadaşlar çat diye basıyor. Aa, hepsi tuttular, atacaklar uzaya. Bir dakika. Yavrusu geldi ve diyor ki o kimseyi öldürmedi. Kendi aralarında düşünüyorlar. O diyor kimseyi öldürmedi diye mutlu oldular şu anda. Derken kapak açıldı, ölüler çıktı arkadaşlar. Aha. Oo. Kızı öldürdüğünü görüyor. Diğer imposter'ın kızı öldürdüğünü gördü ve dayanamadı. Döndü arkasını. Ağzını burnunu kıracak değil mi? Aha. Imposter imposter'a karşı. Çok değişik bir konu. Oha, ağzını kocaman açtı. Turuncuyu korumaya çalışıyor. Kız arkadaşını korumaya çalışıyor. Aa, bir dakika, o ne? Çöp dökme yeri değil mi? Ne yapmaya çalışıyor onu? La diğer imposter niye bu kadar güçlü? Hayır, yapma bunu. Niye? Aa, kıza saldıracakken önüne atladı. Ne oldu burada? Bir karıştı etraf. Oo, uzayı kafasını açtılar. Kapısını açtılar. Kafasını. <laughs> Uzayın kapısını açtılar arkadaşlar. Şu an hepsi dışarı uç, uçacaklar yani.
Ve kendiyle birlikte bırakıyor. O güzelmiş. İkisi de uzaya fırladı. Vay be. Aşkının hayatını kurtarıyor işte arkadaşlar. Kendini de feda etti. Güzelmiş. Valla beğendim. Güzelmiş. <laughs> Ağlayarak gidiyor şu anda. Ve en sonunda küçük çocuk onun kral tacını taktı. Bu şu mu demek oluyor düşünmek lazım. Acaba şimdi imposterlık buna mı geçti? Küçük çocuğa mı geçti? Bunu bilmiyoruz. Böyle bırakmışlar arkadaşlar konuyu. Bugün arkadaşlar iki tane güzel, birbirinden güzel animasyon izledik. Ben beğendim. Ee, ikisini de beğendim. İkisi de aşk temalıydı. İkisi de çok güzeldi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer ki sizler de beğendiyseniz lütfen like atın ve yorumlarda sizler de arkadaşlar beğendiğiniz animasyonların linkini paylaşabilirsiniz. Onların da videosunu çekmeye çalışırız. Sizleri çok seviyorum. Lütfen videoya like atıp yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.